Evet gençler, 20. testimizin 5. sorusu bir eleştiri sorusu. Daha önce eleştiriden bahsetmiştik. Eleştirinin mutlaka öznel olması gerektiğinden de bahsetmiştik. Bir eser üzerinde ne yapacak? Yorumunu söyleyecek değil mi? Olumlu ya da olumsuz yönden. Sadece olumsuz diye de düşünmüyoruz. Yukarıda da tanımını yapmış, bize bir açıklama vermiş. Onu bir okuyalım. Kişi, eser, olay veya durumları çeşitli yollarla ve birçok yönden ele almaya değerlendirme denir. Değerlendirme öznel olursa aynı zamanda eleştiri olur. Yani biz öznel değerlendirmeye de eleştiri diyoruz. Bunu da unutmayın diyor bize açıklama. A şıkkına bakıyorum. Berra bu maçta 30 sayı attı. Bir kere bu öznel değil. Eleştiri mi değil mi diye bakmama gerek bile yok. Zaten bir durumu söylemiş. Var olan bir durum da. Öznel değil cümle. Geçtim. İpek'in kitabı bu yıl çok okundu. Çok okundu, tamam. Eleştiri nerede? Kitapla ilgili var mı bir olumlu olumsuz yön? Birçok yönden ele almış mı bunu? Hayır, almamış. Bunu da attım. Tarık'ın bu tablosu daha estetik. Estetik ne demekti? Güzellik demekti değil mi? Daha estetik ne demek? Daha güzel demek. Diğerlerine göre gözüme daha hoş görünüyor demek. Bu öznel bir değerlendirme değil mi? Evet öyle. O zaman bu bir eleştiri. D'ye bakalım. Yusuf tüm soruları doğru çözdü. Nesnel bir ifade. Tamer Türkiye birincisi oldu. Nesnel bir ifade. Cevabım net bir şekilde Ceyhan.